Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kas yapma simülatörü oynuyoruz. Arkadaşlar, önceden ben çok küçüktüm, birazcık sizden önce kas yaptım. Şuradaki mor bayan ne yapıyor? Arkadaşlar, şöyle yakınlaştıralım. Arkadaşlar, bu yumruk karşımızdaki insanları öldürebiliyoruz yumruk bunu. Evet arkadaşlar, karşımızdaki insanları yumrukla öldürebiliyoruz. Mesela şu küçük adam kas çalışırken ben onu böyle öldürüyorum arkadaşlar. Öldürdükten sonra hiçbir şey olmuyor. Sadece öldürmüş oluyorsunuz. Bir kiliniz oluyor. Bakın şurada da birisi var. Onu da öldüreceğim şimdi. Nereye gitti lan o? Arkadaşlar, nasıl kas yapıyoruz? Tabii ki ne şınav çekerek. Heh, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam, bu kadar yeter. Birazcık daha dumbbell kaldıralım. Onun dumbbell değil lan o. Dumbbell'ımıza bakın, insan boyunda. Evet, her yaptığımızda artı yedi, artı bir falan verebiliyor kas puanı. Kas puanıyla da büyüyebiliyoruz. Mesela bakın, bu hayvan kadar olmuş. Evet, ben de onun kadar olmaya çalışacağım. Buraların birincisi olmaya çalışacağız arkadaşlar bugün. Biraz daha kaslanalım. Arkadaşlar, oyuna ilk başladığınızda şunlar var ya, karşımızdaki şu küçük mor bayan. Onun kadar bir şey oluyorsunuz. Hatta ondan daha zayıf oluyorsunuz. Sanırım öldüm, evet. Neden öldüm? Çünkü şu dev ayağıyla bana bastı. Arkadaşlar, oyun biraz donabilir, özür dilerim. Ya ne donuyorsun kardeşim? Dün donmuyordun ama. Bak şurada adamlar var, çatışıyor şimdi. Vel Valpert Pro mu? Ama o benden küçük, nasıl beni öldürebiliyor arkadaşlar, ben onu anlamadım. Arkadaşlar, şimdi buradaki çalışma aletlerimizi size gider misin lütfen? Ya da ben seni öldüreceğim ya hiç. Lan dur. Seni hiç gözüme kestirmedim, gel buraya. Kim kimi öldürdü, kim hayatta kaldı? Kimse hayatta kalmadı, evet. Arkadaşlar, burada halterlerimiz var gördüğünüz gibi. Bakın şunu kaldıracağım. Kaldıramıyorum. Çünkü çok büyüğüm. Arkadaşlar, burada koşu bandımız var. Burada hızımızı şey yapabiliyoruz.
Olmuyor çünkü burada da çok büyüğüz. Arkadaşlar bunun için bir bölme var. Oraya gideceğim. Dead Lift. Ama ben bunu kullanmak istiyorum. Ne olmuyor? Ben seni kullanacağım kardeşim. Olsun ya, biz kas çalışalım. Bir sıkıntı oldu herhalde. Öldürelim karakteri. Çok güzel. Arkadaşlar devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Farklı Roblox'lar da var arkadaşlar. Onları da görmek istiyorsanız Roblox modları var. Osturuk modu falan. Onları da oynayabiliriz. Bakın arkadaşlar, daha ki Dead Fist Fist ne lan? Dead Fit bu, bu olmalı. Twerk yapıyoruz. Evet, işte böyle. Twerk yaparak kas çalışıyoruz arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Ee, işte böyle kas. Evet arkadaşlar, kafam yok oldu. Gitmeliyim. Şu heykel mi gerçek adam mı? Ona bakmam lazım, heykel mi gerçek adam mı diye. Gel lan buraya. Evet, gerçekten de gerçek heykelmiş. Huhi. Bakın arkadaşlar, burada küçük bir insan var. Tek attım. Arkadaşlar bazıları hile kullanıyor. Bunlar değil tabii ki. Yani, ah, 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 özür dilerim abi, sana vurmayacaktım, sana vurmayacaktım. Ama neden? Şu bizim popomuz nerede? Arkadaşlar buraya herkes giremiyor çünkü burada iki bin kasınızın olması gerekiyor. Mesela iki, iki bin strange olmayanlar buraya giremiyor. Birazcık koşu bandına girelim. Çünkü o küçük yerde koşu bandına gittiğimizde yanlışlıkla zıplıyorduk. Burada küçük koşu bandımız var. Burada da dev koşu bandımız var. Bandır ne? Bandımız var arkadaşlar. Ben koşarız. Koşarız ne? Vuhi. Koşu bandının üstünde zıplamak. Her zaman istediğim bir şey bu. Ha, ha. Arkadaşlar speedimiz şurada yazıyor. Hızımız şurada yazıyor. Şu an yirmi bir olmasına az kaldı. Hadi. Ve yirmi bir oldu arkadaşlar. Şu an yirmi bir hızla gidebiliriz. Bakın. Bence hiçbir şey değişmedi. Yalan söylüyorlar. Vay. Fazla da zıplayamıyoruz yani. Bu ne? Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Acaba olur mu? Şimdi ben buradan kendimi bırakacağım. Gerçekten de fırlatacak mı beni? Deneyelim.
Arkadaşlar gerçekten de fırlatıyor, asla ben yapmıyorum, bakın. Gördünüz mü? Nasıl fırlattı beni. Arkadaşlar bu arada devamının gelmesini istiyorsanız kaç kere diyeceğim lan ben? Çok kaslı değil miyim? Üstümde de gitar var. Wow. Matrix sahnesindeki gibi. Hani kurşunlardan geçiyor ya böyle. Benim nasıl kırılmaz lan? Üstümüzde siyah bir şey var, ne olduğunu anlayamadım. Şimdi şurada bir tane adam var, onu öldürmeye, kesmeye gideceğiz. Ne oldu lan? Wey! Niye zıpladım ben onu anlamadım. Neyse. What? Oradaki adamı gördünüz mü arkadaşlar? Sahile gelebiliyor muyuz acaba? Gelebiliyormuşuz. Bu dev adamlar niye buraya zıplıyor? Ben burada kalmak istiyorum kardeşim. Dinlenebilir miyim? Benim yaslanmam gerekmiyor mu? Şezlong nasıl kırılmıyor? Olsun arkadaşlar, her zaman biz dedin. Bu ne lan? Lan sen gece gündüz oyun bu oyunu mu oynadın lan? Evet, birazcık dinlendik. Şimdi gel, yeniden kas çalışmaya gidebiliriz. Yüzebilir miyiz acaba? Hayır arkadaşlar, yüzemiyormuşum. Bunu öğrendik. Evet arkadaşlar, birisiyle fight'e girdik ve onu aldım. Yok, almadım burada. Şu beyaz adam kimdi ver size? Ee. Ama benim canım fulldü. Arkadaşlar yine hilecilerden birisi gelip bizi öldürdü. Bakın şurada Noel Baba giymiş var. Arkadaşlar o hile kullanıyor. Hileciler. Gel lan buraya. Ananı bacını kaç. Bu bizi alır arkadaşlar. Bu adam mı kastı sizce ben mi? Bakın. Şimdi yanına geçeceğim. Lan dur, istemiyorum ya. Sizce hangimiz daha kaslıyız? Bence ben. La, lan bacağın kadar boyun, bacağı kadar boyun var lan adamın. Baksanıza. Vay. Bu iş farklı yerlere gidiyor. Hileci. Ama sen hileci değilsin. Bunlar nereye ışınlanıyor ben onu anlamadım. Şurada adam dövüyorlar. Niye onu öldürdün lan? E, e, ne oluyor? Niye öldüm? Kim dövdü ki beni?
Vey. Gel lan buraya. Üçünü de canı az. Şimdi üçüsünü de alacağım. Ö, ö. Seni aldım. Ben niye öldüm onu anlamadım arkadaşlar. Ben kas çalışacağım yani, lanet olsun ya. Arkadaşlar bir şey anlamadım. Neden kafam küçük, gövdem büyük, niye öldürdün beni kardeşim? Neden? Arkadaşlar ben de bunun götünde şınav çekmeyi seviyorum. Çünkü ben de bilmiyorum işte, şınav çekiyorum. Merhaba arkadaşlar, sizi yokken ben biraz iki bin altı yüz yaptım o kasımı. Biraz daha yapayım da. Sonra gidek adamı öldürelim birazcık. Gidek adamı öldürelim ne? Tamam, bu kadar yeter. Adam öldürme zamanı küçük birisi mi vardı burada? Ben neyi kaldırıyorum? Neyse. Ha, gidebilir miyim kardeşim lütfen ya? Gitmek istiyorum ama tamam. Şu şuradaki geri zekalı karakter seni resetti. Kafamız içimize giriyor ölünce. Şimdi biraz adam bulalım. Ölmüş mü lan bu? Lan yeter, herkesi öldürme lan. Aa! Herkesi öldürmenin sonu budur evlat. Ama ben de öldüreceğim bana. <laughs> Adamı zıplattık. Lan ne oluyor, yürüyor. Geber. Öldü. Şurada da bir adam var. Onu da öldürelim. Buraların birincisi biz olalım. Bakın görüyor musunuz hileciler? O adamı benden aldı. Ben de onları öldüreceğim. Ya hayır, ben hiç ananı bacını ben öldürmeye geliyorlar. Ya hilesiniz oğlum ya. Hileciler sizi, hile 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 oğlu hileler. Böyle hile kullananların var ya, İnşallah telefon yüzlerine patlar. Daha en iki adam değil mi lan bu? Geber. Hayır yani adam bir şey de yapamıyor. Lan git buradan. Aa, ne oluyor? Arkadaşlar böyle daha önce çok ses geldiyse özür dilerim. Ça- süpürgeyi çalıştırıyordu ablam.
Kas mı yapıyorsun lan sen burada? Geber lan. Bak hileci git lütfen, git buradan hile. Arkadaşlar işime gelmiyor. Ben her öldürene hile diyorum. Ama gerçekten hile ya. Hep hızlı koşuyorlar, alıyorlar adamı. Burada canı az kalmış bir adamımız var. Öldürdüm onu. Lan ölmen lazımdı senin. Ya arkadaşlar hile işte, hile hep hep hile orada. Ya ben kaç çalışacağım. Ona lan orada ne yapıyorlar? Ben de geliyorum dostum. Ben de kaldıracağım. Ya da kaldırmayacağım, seni öldür. Gel lan. Ha. Şaka yaptım abi, şaka yaptım, şaka yaptım. Canı kaçtı lan. Arkadaşlar bu, bu da hile, bana ne. Ben de onun kadar kaslı olacağım. Ben de onun kadar... Aklıma bir şey gelmedi. Ha, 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 ha. O iki taş yirmi üç tane şeyimiz oldu. Bir şey alabiliyor muyuz? Evet tabii ki ne. İstediği taşlara bakar mısınız lütfen? Zaten hiçbir işe yaramıyorlar. Neden almıyorum? Ha tamam, yürü git. Story Robux Games Bots. Niye sürekli Robux istiyorsunuz lan? Skin. Başka skin yok mu lan? yüz taş bilmem ne taş. Yerli Robux istiyor ya, boşverin. Biz kendim kendimize kas çalışırız, benim ağzım nerede? Ha, ananı bacın. Git lan buradan. Allah, devrildim arkadaşlar. Hayır. Dayana havada ben şınav mı çektim? Huh, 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 huh. Roblox kas dünyası. Arkadaşlar siz de Roblox'u indirip oynayabilirsiniz. Şuradaki manyak adam ne yapıyor aman Allah'ım. Burada yanlış şeyler yaptıklarına eminim arkadaşlar. Ben de senin gibi olmak istiyorum. Şurada sivrisinek var. Sen öldürme lan insanları. Sivrisinek.
Zıplayan bir sivrisinek sorunu var. Bir de şu küçük adamları öldürebilsem tamam, çok güzel. Şurada da bir tane adam var. Seni de alalım ama. Hayır hayır, son şu kadarcık canım kaldı, kaç. <laughs> Kayaların tepesinde çalışacağım lan artık ben. Yeter. Buraların birincisi bilinci ne? Birincisi biz olacağız. Sesim niye böyle, aman Allah'ım. Neden her şınav çektiğimde yer titriyor? Lan ne oldu, yaprakların içine girdim ya. Lan madem gerçek adamları öldüremiyoruz, kardan adamları öldürelim. Uy. Şurada kanatlı bir tane şey var. Onu alırım. Sizce aldım, evet. Çok kolay bir şekilde. Şurada da birisi var. Onu alır mıyım? Alamam. Özür dilerim. Bu sivrisinek hala burada mı? Hayır. Ha, sivrisinek altmış dört altmış dört sivilce bırakıyor ya bizi. Lan nereden geçtiğini göremiyorum ki ben senin. Ha. Lan öyle her, her yere sal. Nasıl öldürdüm lan sivrisineği? Gerçek hayattaki gibi öldürdüm. Sallıyordum her yere böyle. Elim aniden bir yere çarp, sivrisineği çarpıyordu, ölüyordu. Gel lan buraya. Umarım o sivrisinek benden in- intikamını almaz. Sivrisineğin intikamı gitti. Kafam niye boynumun içine girmiş? Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Farklı seriler de var. Kampta korkunç olaylar falan. Ya da Brawl, Brawl Stars'la alakalı. İşte onun gibilerin gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bay bay. Ne yapmaya çalışıyorsun lan sen?